Akıllı telefon elinizde, ilk Instagram'a ya da artık nereye girdiyseniz sosyal medyada ilk çektiğiniz video ya da fotoğrafı hatırlıyor musunuz?
Retrica gibi bir uygulama vardı. Oradan kendi fotoğraflarımı çekiyordum.
Evet, çok güzel. Hı hı. Hı hı.
Ağzım yüzüm kapalı bir şekilde onları hatırlıyorum. O zamanlar modaydı.
Ağzın yüzün kap
Şöyle şeyler falan, gözlerimizi boyuyorduk. <laughs> Ağzım kapalı ama böyle <laughs> gözlerim güzel Allah'tan, böyle duruyorum falan. Öyle fotoğraflar.
Eylül.
<laughs> İnanılmaz bir geçmişim var değil mi?
Eylül finalde Yıldız Tilbe gibi bir şey çıkmayacak mı programın sonunda?
<laughs> Türkü söylemeye başlayacağım ya da tam tersi.
Tü Türk olabilir.
Benim lisedeydi galiba. S- Sıra arkadaşım, en yakın arkadaşım Yiğitcan. E, O da
Yiğitcan o da.
Ne kadar
Yiğitcan.
Yani
bencil bir insan.
Benim diğer yakın arkadaşlarımdan bir ismi de Yiğit, diğerinin.
Sen sadece onlarla, Yiğitlerle mi görüş Okay, ya müthiş bir kafa.
Sevmem başkası. <laughs> O bana açtırdı ama Instagram mı açtırdı bana, başka bir şey mi onu hatırlamıyorum ama onunla bir fotoğraf attığımı hatırlıyorum.
<chuckles>
Ama hangisi o?
Sonra o fotoğrafları sildik zaten değil mi hepimiz?
Tabii canım.
Ben de yaptım çünkü.
Benim duruyor her şey.
Nerede? Link alabilir miyiz?
Silemedim ki. <laughs> Linke gerek yok, yazınca çıkıyor.
O zaman bakacağız.
<laughs> Duruyor mu acaba?
Bulanlar bize atsınlar.
Duruyor.
İlk set gününe dönelim. İlk set günü. Of.
İnanılmazdı ya benimkisi. Lavanta tarlasında Melisa Sözen'le inanılmaz böyle yani yani sen büyülü diyalogsuz sahneydi, müzik altı.
Hı hı. Evet. Diyalogsuz sahne miydi? Evet. Hı hı.
İnanılmaz hissediyordum. Böyle güneş batarken çektik. Böyle yanımda o var. Her şey çok güzel.
Ben mutfak tezgahının oradaydım.
<chuckles>
Ne oldu? Niye sinir oldun bana?
Sonra ama ben de böyle güzel hikayelerim olsun istiyorum.
Değil mi? Ama yani biliyorsun film eylül, sonbahar, ondan sonra
<laughs>
<laughs> Lavanta tarlası.
<chuckles> Mutfak tezgâhının üstünde ne yapıyordun?
Şey, tezgah burada, ben buradaydım.
Evet.
Hani buramdan aşağı gözükmüyor ama bacaklarım böyle titriyordu.
Hı hı.
Yani çatır çutur ediyordu. Çok heyecanlıydım. Zaten ne yaptığıma dair hiçbir fikrim yoktu. Neyin hiç iki cümlem vardı, attım kurtuldum.
Diyalog var mıydı? Yoksa
Hani nasıl söylediğimi de hiç hatırlamıyorum. Öyle kurtardım ilk günü.
Sonra buradan aldığınız bir para var. İlk para. Hatırlıyor musunuz o parayı?
Ben hatırlıyorum çok net. Ben
Lavanta tarlasından romantik bir yere bağlarsan Yiğit şu an seni parçalayacak.
Evet.
E, daha romantik bir yere bağlayacağım.
Çok tatlı bir şey alma o parayla lütfen ki.
<chuckles> Ne yaptın o parayla?
<laughs>
Ben kendime kamera aldım.
Bak işte.
Evet, ilk maaşımla, kendi maaşımla kendime bir kamera aldım ve hala duruyor.
Bak. Çok güzel. Böyle bildiğimiz böyle şey, lomografi gibi şeyler mi?
Yo, bir Canon'un herhangi bir kamerası.
Ha ha, yani dijital bir kamera.
Olduğum lokasyon Antalya'daydık.
Hı hı.
Antalya'dayken ilk gittiğim yerden onu aldım diye kendime. Kamera hala duruyor.
Evet. Hımm, iyi.
Ben kenara koydum.
<laughs>
Yastık altına mı koydun?
Ama annemle babam şöyle tembihledi bana.
Bu yatırım tavsiyesi değildir.
<laughs>
Yani kenara koydum diye bir şey olamaz. <chuckles>
Dediler ki bana, oğlum bu senin paran.
Evet.
Sen bunu ileride ne olur ne olmaz belli olmaz. Sen bunu kenara koy. Sen buna asla dokunma.
Hı hı.
Diğer hiçbir şey de düşünme dedi. Biz de sen paranı biriktir.
Hı hı.
Ben de bir şeye ihtiyacım da yoktu demek ki o sıra. Koydum kenara, duruyor.
Duruyor mu?
İnşallah kenarda değildir.
Baktın mı yani?
Bitecek çünkü o durduğu yerde.
<chuckles> Yok. <laughs> Ya tabii canım.
<laughs> Kenarda dediğim şey de durmuyor, evde duruyor. <laughs>
Sonra kenarda koyduğun parayla
Şimdi çok değerlendi.
İşte çok şimdi ya işte yatırım böyle bir şey. Kenara koy. Evet, yeni programımız Kenara Koy'la.
<laughs>
<laughs>